Kısacası adam diyor ki gel sen bana tabi ol, kölem ol. Miladi takvimden önceki köleler var ya, kendim 1000 alayım, sen bir al, gene de bana tabi ol. Hard kapitalizm budur. Leşçi can alıcı. Buradan o battal gazilere sesleniyorum. Hani bir okla üç kişi vuruyor ya. Geri o adam diriliyor, öbür sahnede geliyor ya. Adam ölmüş geliyor. Aynı adamlar tamam bana bel altı konuşuyor. Benim siyasi görüşümü deşifre etmek istiyor, tamam mı? Ben onların seviyesine iner miyim? Ne kadar yüreğim varsa atarım ortaya. Anladın mı? Kimse benim erkeklik onurumla oynayamaz. Anladın mı? Şu ön dişimi görüyor musunuz? Porselen ya.
Kol gibi diyor, kol gibi.
Sıka sıka dişimi düşürdüm ya. Ben mecbur muyum siyasi bir şirkette çalışmaya? Kardeşim bir elektrik parası geliyor 15 milyon. Şu vergi, bu vergi, Moğollara dönmüşüz kardeşim. 1071'den mi yaşıyoruz? Herkes başımıza kapitalist olmuş. Şair demiş ya, seni bir kere öpsem ikinin hatırı kalır, iki kere öpsem üçün boynu bükük kalır. Onun için seviyorum diyeceksin, çekileceksin kenara.
<laughs> Bak. Arkadakiler nasıl gülüyor görüyor musun? Nasıl keyif alıyor. Bunlar artık bunu dinlemeye alışmış burada, tamam mı, bu meydanda. Pazarcılık yapıyor galiba. <laughs> Artık eğleniyorlar. Bu yine diyor ki ne anlatıyor?
Hadi selam aleyküm.
<laughs>
AK Parti geleli işsizlik çoğaldı.
Ben sana iş bulayım mı? Çalışacak mısın? Hani işsizlik çoğaldı da? Nerede işsizlik çoğaldı?
Sizce işsizlik yok mu?
İşsizlik yok. Hiçbir yerde yok. Millet çalışmıyor. Hayır. Şu arabalara bir bak. Hepsinin altında son model araba.
Bak şu arkada izleyenler geldi, zeki olanlar, tamam mı? Az önce arkada gülen dayılar vardı ya. Bunlar akıllı tayfa. Lan eğleniyorlar bak. Şu simitçi abimiz de poğaça satıyor belki ama akıllı adam. Keyif alıyor abi, şu sohbetten eğleniyor abi.
Çalışacak mısın?
Ne iş yaptığının bir önemi yok. Akıllı adam yani.
Hani işsizlik çoğaldı da? Nerede işsizlik çoğaldı?
Sizce işsizlik yok mu?
İşsizlik yok. Hiçbir yerde yok. Millet çalışmıyor. Hayır. Şu arabalara bir bak. Hepsinin altında son model araba. Ben fabrika sahibiyim. İşçi bulamıyorum. İşçi bulamıyorum.
Niye hemşire
Fabrika sahibiyim. Fabrika sahibiyim. İşçi bulamıyorum. Herhalde meydanlara çıkmış abi. İşçi arıyor fabrikasına. <laughs> Başvuru yapan yok. Bari demiş başvuran yok. Sokaktan kendim toplayayım amına koyayım.
İşçi bulamıyorum.
Niye hemşire öğretmen çalışamıyor peki?
Çalışıyor, her taraf çalışıyor.
Nasıl çalışıyor? Atanamayanlar ne oluyor beyefendi?
Atanamayanlar sıranı bekleyeceksin. Sıranı bekleyeceksin.
5 senedir sıramı beklemişim zaten, yetmiyor mu?
Adamsan.
<laughs> Hemşirenin ne işi var orada abi? <laughs> Bu ablamız konuya nereden dahil olmuş abi? Hemşire değil mi bu? Yanlış anlamadım ben.
İşçi bulamıyorum.
Niye hemşire öğretmen çalışamıyor?
Ablam sen ne işin var ya burada? Bu olaya nereden dahil oldun? Sen aşı maşı yaptın. <laughs>
Peki? Nasıl çalışıyor? Atanamayanlar ne oluyor beyefendi?
Atanamayanlar sıranı bekleyeceksin. Sıranı bekleyeceksin.
Ben 5 senedir sıramı beklemişim zaten, yetmiyor mu?
Adamsan, adamsan gelip burada kendini reklam etmene gerek yok.
Abi botu değil mi lan bu? Botuya bak oğlum, boş zamanlarında kalabalığın işine karışıp yoru ultisi basıp geliyor kardeşim. Arkalara yerleşiyor, dinliyor.
Fabrika sahibisin ya ama adam olamamışsın.
Niye adam olamamışım? 10 tane adam götürdüm ben iş yerine, 10 tane. Ertesi gün geri çıktı. Ertesi gün verdim tabii.
Sigortasını yatırdın mı?
Bir şey söyleyeceğim.
Ya yalan söyleme.
Yaptım tabii. Yaptım tabii. Siz gezin buralarda. Siz buralarda dolanın.
La sen kimsin bana dolan diyorsun lan? Alacağız. Ne demek la?
Ala geyik.
24 lira olmuş bir kıyma.
Ala geyik. Oğlum maça ne oldu? Oğlum partiye açık unutmuşuz.
Pide 24 lira. Buradaki bütün millete söylüyorum. 12 liradan 24 lira olmuş.
Bundan 18 sene önce İstanbul rezaletti. Sular pislikten geçilmiyordu. Felaketti her şey. Lütfen bunu yayınlayın.
İmamoğlu'nun proje olduğunu nereden anladınız?
Ya ben
Neye dayanıyorsunuz?
Yok, nereden?
Var mı?
Nereden anladığımı söyleyeyim mi? Ben söyleyeyim beyefendi. Nereden anladığımı?
PKK'ya gittiğini gördün mü?
PKK'ya. Nereden anladığımı ben söyleyeyim. Bak bak.
Bir delil söyle. Bak Müslüman
Şu dayıya bak.
adam.
Dinle.
Adam delil.
Delili Amerika ne dedi?
Çok ayıp.
Müslüman adam iftira etmez.
Bilmiyorsan konuşma.
Siz Müslümanın siyasete alet ettiniz Tayyip Erdoğan gibi. Yazıklar olsun size. Siyaset haramdır bir kere. Müslümanlığı Tabii PKK getirsin.
PKK mı geçsin diyor?
Ne PKK'sı ya? FETÖ kimdi? FETÖ kimdi?
Tamam.
Tayyip Erdoğan bir numara FETÖ'cüdür. Ayıptır. Sakalınızdan utanın, yaşınızdan utanın lan.
Erdoğan'dan başkası da yok.
Okyanusun ötesine.
Ne oluyor
Bu işi Türkiye bölecek, bölecek.
Ekonomi çok
Ne oluyor amına koyayım? Oğlum bunlara dava mava açılmıyor mu acaba ya? Böyle kamera karşısında YouTube'da falan konuşuyorlar. Sıkıntı yani değil mi? Çok ağır konuşuyorlar çünkü. Çok gaza geliyorlar oğlum. Tutamıyor kendilerini baksana kamera görünce. Bak kahvede böyle tartışmazlar he. Kamera görüyorlar diye böyle oluyor. Meşaş. Bunları bir içeri alıp yatırırlar yani. <laughs> Bir kokuyu aldırıp çıkarırlar. Buruh 5 lira atmış. Kral şunu da biz izlesene demiş. Bakarız.
Derdimiz tencere
Burada sahne atladı diye bunu izleyeceğim tam. Lego'nun sol aşağı 5 atmış. İyi yayınlar abi, rica etsem Nazlı'nın doğum gününü kutlar mısın? Seni yerim demiş. Nazlı doğum günün kutlu olsun. Yeni yaşında her şey dilediğince olur inşallah.
kaynıyor mu değil de bakın ezanı Muhammediye de okunuyor. Neden Müslüman insanlar sokakta adını şort koydukları kilotlarla geziyor Müslüman kızlarımız? Adı Ayşe olan, Fatma olan, Kezban olan, annesinin babasının ismi Ahmet Mehmet Efendi olan Müslüman ailelerin Müslüman çocukları nasıl bir asimilasyon içinde, neden kilotla geziyor sokakta diye sormanız da bana bence daha çok, beni tencereden tavadan daha çok ilgilendiren bir şey. Bu işin bir fitne aracı olduğunu düşünüyorum.
Yani mikrofonu uzatma fitne aracı mı diyorsunuz?
Kesinlikle. Yani böyle sorular sormak fitne aracı.
Biz fitneciyiz öyle mi diyorsunuz yani?
Gündemde Evet.
Sokak röportajları yapanlar.
Şu anda siz bakmayın onların anlattıkları. Millet aç. Ekmeğini götüremiyor. Dükkanlar kapandı. Ben emekliyim. Emekliyim. Ben geçinemiyorum. Bırak bana müdahale etmeyin. Müdahale etmeyin.
Ha 3,5 lira cebinde para var ya işte aç insanlar. Emekliyim bir de ne?
Arkadaş soru sordu. Sen eve gittiğinde akşamleyin tenceren kaynıyor mu kaynamıyor mu? Cevap ver.
Ben vatandaşa sorarım.
Cevap ver.
Benim kaynamıyor.
Cevap ver.
Kaynamıyor.
Ne diyorsun?
Emekliyim ben, kaynamıyor. Neye yalan söyleyeceğim? Neye yalan söyleyeceğim? Siz yalan söylüyorsunuz. Memleket bitti.
İşçi arayan yer var.
Fitneciyim diyordun. Anladın mı ne demek istediğimi? Fitnecisin işte. Bu milleti birbirine düşürmek budur fitnecilik.
Niye zoruna gitti abi sen?
Fitnatörsünüz. Fitnatörsünüz. Fitnatörsünüz, yapmayın bunu.
Fitnatör.
Bu ülkeye ha diktatör. Kim diktatör?
Fitnatör mü?
Kim diktatör?
Nasıl fitnatör?
Sen diyorsun ya fitnatör değil, diktatör.
Fitnatör dedin ya.
Ben fitnatör diyorum evet.
Ben de diyorum işte. Yeni bir kelime.
Evet, fitnatörsünüz siz.
O da Young ikinci ayı kutlamış. 2 aylık oldu demiş. İkinci ayın kutlu olsun kardeşim.
Derdimiz
Dur şuna devam edelim. Abi bunlar bir yüzümü güldürdü yani harbiden. <laughs> Diktatör.
Çok güzel. Bak ben 86'da 16 sene 20 sene önce aylık alıyordum.
Sigara paketine bak.
Yemin ederim evime varmıyordum. Allah'ıma çok şükür olsun. Evime dolar mark koymadım. Gavurun parası koymam. Şimdiye kadar 51 yaşındayım. Ama Türk parasına altına yatırım yapıyorum.
Kadınlar biliyor bir dakika. 6 litre pırıl 10 liraydı. 4 litre pırıl 21 lira 90 kuruş. Aklınızı başına alın. Türkiye uçuyormuş.
Ya.
Nereye uçuyor Türkiye?
Kimi? Bir dakika, bir dakika.
20 lira, 21 lira 90 kuruş.
Bak Türkiye uçuyor kardeş.
<laughs> Bu da efsane ya. Bunu daha önce izlemiştim.
Ben 86'da 16 sene 20 sene önce aylık alıyordum. Yemin ederim evime varmıyordum. Allah'ıma çok şükür olsun. Evime dolar mark koymadım. Gavurun parası koymam. Şimdiye kadar 51 yaşındayım. Ama Türk parasına altına yatırım yapıyorum.
Kadınlar biliyor bir dakika. 6 litre pırıl 10 liraydı. 4 litre pırıl 21 lira 90 kuruş. Aklınızı başına alın. Türkiye uçuyormuş.
Ya,
Nereye uçuyor Türkiye?
Kimi? Bir dakika, bir dakika.
20 lira, 21 lira 90 kuruş.
Bak Türkiye uçuyor kardeşim. Aklı başımıza
Doğru, Türkiye uçuyor. 20 milyon acından ölüyor. 20 milyon kredi kartında. Herkesin evine haciz geliyor. Haciz, haciz.
Ben de öğrenci. Güzel derken yanlış.
Bir saniye beyler, müsaade eder misiniz? Tabii ben de Hollanda'dan geliyorum.
Aa, reis geldi.
Hollanda'dan geliyorum.
Almanya'dan geliyorum abi. Ben Diyarbakır'dan
Diğer Nemeteçi. Aşağı yukarı 8 tane dil biliyorum. Dünyayı da 4-5 kere döndüm, dolaştım bütün ülkeleri. Fakat kendi ülkemizde eksik olan bir şeyi bildirmek istiyorum. Tatlı dile güler yüze. <laughs> Hocam hangi restorana gidin, herhangi bir kafeteryaya gidin. Böyle servisler böyle yapılıyor. Niye? Aa, lütfen oraya dikkat edin. Bunu yapma, onu yapma. Böyle böyle söylenir mi ya? Tatlı dil, güler yüz. Müşteri ne yapar? Hemen ertesi gün gene gelir değil mi?
Lütfen takar mısınız pandemi şeyinizi? Ne oldu? Bak anlamıyorsunuz. Bak tatlı dilden anlamıyorsunuz.
Ayağına bir de eğer plastik giyersen ayakların yere değmezse kronayı.
sana bir Şey bu millet senden çok çok akıllı.
Sen dua ediyor. Ben yukarıdan inme biriyim. Sana bir dünya sırrı veriyorum delikanlı.
<laughs> Bu da efsane ya. Of. <laughs> Fitnatör 560 Cahil Savaşları with Fitnatör bu arada kaç... <laughs> Bunu izlemedim.
Don't you stop, don't you stop to get enough.